Üçünden biri olur herhalde değil mi muhakkak?
Ben umutluyum.
Sağ ol Yalçın.
Sizler de benim kızlarımsınız artık.
Affet bizi. Babanı sana geri getiremem. Biliyorum. Bundan sonra güzel bir hayatın olsun. Sen de benim kızımsın artık. İyileşecek kızım. Merak etme.
E galiba hakkında yanlış düşündüm ha. Gel yeniden tanışalım. Ali.
Doruk. Memnun oldum.
Eyvallah.
Doğru koku alıyorsun Ali. Dün sormuştun ya neden geldiğimi. Babam için geldim.
Babalar ve oğullar. Dur tahmin edeyim, seni terk mi etti?
Hala çok iyi gidiyorsun. Bizi terk edip buraya geldim. Sonra burada bir aile kurdum. Ben de peşinden geldim.
O bunu biliyor mu?
Henüz değil.
Yüzleşecek misin?
Fazlasını yapacağım.
İntikam?
Hayatımda her şeyi onun oğlu olduğunu hatırlatmak için yaptım ben. Her şeyi.
Ama işe yaramadı. Çünkü orada olduğunun farkında bile değildi, değil mi?
Hikayelerimiz benziyor sanırım ha.
Benziyor, benziyor.
Senin hikayeni ne zaman dinleyeceğim?
Benimki anlatılacak gibi değil ya.
Hey Ali. Ne yapmalıyım?
Hala kendini ona ispat etmeye çalışıyorsun. Bence bununla mücadele etme. Edemezsin. Sadece kabulleneceksin. Seni sevmeyen birini zorla sevdiremezsin. Hayatını mahvedersin. Hadi ben kaçtım.
Benim değil. Sizin hayatınız mahvolacak Aliş.
Çok korkuttun beni.
İyiyim ben. İlacımı almayı unuttum da. Kimseye haber vermedin değil mi?
Yani o kadar çok ısrar ettin ki doğal olarak kimseye haber veremedim.
Sağ ol. At şu korku dolu ifadeyi. Bak ben gülüyorum.
Ama ben ortada komik bir şey göremiyorum.
Niye beni buraya getirdin? Savaş burada diye mi?
Ya, saçma sapan konuşmasana sen ya. Ne alakası var? Benim bildiğim başka bir hastane yok. Ondan buraya geldik.
Tamam, şaka yapıyorum.
Sen iyi misin gerçekten?
Birazdan ayaklanırım. Bunlar bir şey değil. Hafif bir ataktı.
Artık koşmak, yorulmak yok. Bitti, tamam.
Ama sen çok hareketlisin. Hızına yetişemiyorum.
İşte gördün, benden uzak durmak için bir sebep daha sana al. Yani peşimden gelme artık, işleri zorlaştırıyorsun.
Oyun yarım kaldı.
Hala oyun diyor ya.
Son soruyu cevaplayamadım.
Sen duydun mu o soruyu?
Belki de o yüzden bayılmışımdır.
Ya sen ne kadar alaycı çıktın böyle, sürekli tuhaf tuhaf konuşuyorsun. Neymiş bakalım son soru?
Sen benden hoşlanıyor musun diye sormuştun ya. Senden hoşlanmıyorum.
İyi, çok güzel. Yani sevindim.
Sana aşık oldum. Sana aşık oldum.
Ne?
Beni duydun.
Ben şey yapayım, çıkayım, su şey geleyim.
Bana acıdığın için buradasın değil mi? Kazadan kendini sorumlu tuttuğun için.
Saçmalama, acımak falan yok. Evet, ben sorumluyum. O yüzden iyileşene kadar, sen ayağa kalkana kadar buradayım yanında. Başka bir yerde olmak istemiyorum.
Ya ayağa kalkamazsam Savaş?
Ayağa kalkamazsam diye bir şey yok Melisa. Bak doktor duydun. Ne güzel şeyler söyledi. Böyle düzenli egzersizle her şey iyi olacak.
Peki ben iyileşince, yani her şey eski haline dönünce hayatımız da eskisi gibi mi olacak?
Vallahi benim hayatımın hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Doğru. Çünkü Nazlı gitti.
Nazlı gitti. Neyse bunları konuşmasak artık.
Biz ne olacağız peki? Bir daha hiç eskisi gibi olamayacak mıyız?
Melisa, bizim şu an düşünmemiz gereken tek şey senin iyileşmen. O yüzden şimdi dinlen. Sırası değil bunları konuşmanın.
Anladım, hiç ihtimalimiz yok yani.
Zorlama istersen beni.
Tamam, özür dilerim. Anladım.
Adam resmen acilde ilanı aşk etti ya. Yok hiç iyi olmadı. Ben Savaş'ı hala seviyorum. Ben ondan kopamam. Of! Niye salak salak şeyler kafamda dönüyor? Niye? Buraya bile Savaş için geldim. Evet doğru söylüyor. Onu görmek istiyorum. Yok istemiyorum. İstiyorsun işte Nazlı. Ya ne diyeceğim ben Yiğit'e? Yol yakınken vazgeç, görüşmeyelim. Ama çok sert oldu. Ama sert olmalı. Of, çocuğun söyledikleri hoşuna mı gitti acaba? Yok yok, gitmedi. Of ya. Alakam yok benim seninle. Sadece birinin değer verdiğini görmek güzel ama ben Savaş'tan kurtaramıyorum kendimi. Benim Savaş'ı görmem lazım. Savaş'ın gözlerine bakarsam o zaman Yiğit hayır diyebilirim. Benim Savaş'ı görmem lazım.
Savaş, bana bir bardak su verebilir misin? Rahat ol, gerçekten senden hiçbir şey beklemiyorum. Hatta şu an burada yanımda olmana da gerek yok.
Saçmalama artık. Dur yardım edeyim, dur.
Sağ ol.
İkisi çok ayrı şeyler. Ben burada kalmayı sana borçluyum. Kaza benim yüzümden oldu.
Savaş kazaydı. Yani bana hiçbir şey borçlu değilsin. En azından borçlu olduğun şey bu değil.
Ne başka?
Doğrulmama yardım eder misin? Korkma Savaş, ben yarım kalan şeylerden hoşlanmam. Bana olan borcum buydu işte.
Melisa sen ne yapıyorsun ha?
O seni sevmiyor işte. Ya sevmiyor, anla artık bunu. Bunu sok kafana Nazlı. Yeter artık, ona kızma. Sana kızmayı bırakacağım ben. Sana kızmayı bırakacağım.